İlginç bir birliktelik, ben birliktelikten bahsedeceğim. Altan Öymen. Altan Öymen bizim duayen gazeteci abimiz, meslek büyüğümüz ama aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nde eski başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nde uzun yıllar siyaset yaptı. Geçenlerde Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç'ın girişimleriyle birçok gazeteci, birçok demeyeyim, birkaç gazeteci bir araya geldik. Hatta kızı Aslı Öymen de bizimle birlikteydi. Bir yemek yedik. O görüntülerle eşliğinde Altan abiyi, Altan Öymen'i biraz size anlatmak istiyorum. Tabii orada bol bol konuştuk, bol bol sohbet ettik. O görüntüleri arkadaşlarım gündeme getirirse, daha doğrusu ekranlara getirirse o gün ekranlardan itibaren o gün işte görüyorsunuz. Evet, sohbetimiz etrafında, hatta tam ekran getirin, görsünler kimler vardı. İşte yanımda mesela Aslı Öymen var. Ben o arada açıklamayı yapıyorum. Sağ olsun gazeteci arkadaşlarım. Altan Öymen, yanında Pelin Batu, hemen yanında Tahir Özyurtsever, uzun yıllar Milliyet Gazetesi'nde çalışmış, yazı işleri müdürlüğü yapmış. Altan abinin yazılarını hatta sabırsızlıkla bekleyip <laughs> sayfaya koymak için uğraşmış bir kişi. Onun yanında Ahmet Sever vardı. Ahmet Sever uzun yıllar Brüksel temsilciliği yaptı gazetenin. Daha sonra da geldi. Kısa bir süreliğine gazetede haber müdürlüğü yaptı. Şu anda gördüğünüz sağdaki. Başka kimler vardı? Derya Sazak vardı bu toplantıda, yemekli toplantımızda. Derya Sazak da Milliyet'in genel yayın yönetmenliğini yaptı biliyorsunuz uzun süre. Ali Kılıç'ın tabii ön ayak olduğu, bir araya getirmek için bizi bir araya getiren kişi oldu. Ayça Atikoğlu vardı. O gazetede yine uzun süre yazılar yazmış olan gazeteci arkadaşımız. Erhan Güleryüz vardı, müzisyen arkadaşımız. Hatta o toplantının sonunda müzikli bir şekilde de tamamladık. Altan abi tam 90 yaşında, hatta bu yemek sonrası da birkaç günlüğüne hastaneye girdi. Çünkü Covid ihtimalinden söz ettiler. Ama şimdi dünden itibaren ya da evvelsi gün galiba çıktı hastaneden, gayet iyi. Sağlığı yerinde. Bizlerle ilgili anılarını anlattı. Biz de onunla ilgili anılarımızı anlattık Altan Öymen'le. Altan Öymen'le birliktelik çok çok keyifliydi. Bu birlikteliğe, yemeği organize edenlerin hepsine çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bu birliktelik, bu anılarımızı paylaşmak, uzun yıllar boyunca beraber olduğumuz kişilerle anılarımızı paylaşmak, hayattayken ve de sağlıklıyken tabii çok önemli. Bu nedenle çok çok teşekkür ediyoruz bu yemeği organize edenlere ve Altan abiye, Altan Öymen'e de sağlıklar diliyoruz. Birlikte yine olabilmek ümidiyle en kısa zamanda.
Son dakika bilgisi de gazeteci Hülya Kılınç serbest zaten. Biz de tahminimizi söylemiştik. Hatta bu bülten içerisinde olma ihtimali çok büyüktü. Kendisine tekrar geçmiş olsun diyoruz. Özgürlüğü içinde kutluyoruz ve bu türlü baskılara artık yeter diyoruz. Efendim yarın aynı saatte saat 11'de buluşmak üzere. Hoşçakalın.